Bir gün. Tüm AK Parti dostlarımıza, hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi herkes içinden başka bir şey söylüyor ama aşağıda Cemal abi de vekilimiz de her şeyin üstünü örttü. Süreç nasıl işledi şunları da 5,5 yıllık bir emeğimiz var, onu da söylemek istiyorum. Sağ olsun, ben başka yerde söylemek istemiyorum ama burada herkesin yanında söyleyeyim. Vekilimizin samimiyetine ve söylediklerinin hepsine güveniyorum. O sürece kadar bana güvenip imza atıp Cumhurbaşkanı'nın önüne çıkaran vekilime ayrıca teşekkür ediyorum. Ama bu bir yarıştır. Bu yarışta mesela Cemal abi bazen kullanır. %99 olan şeyde %1 ihtimal vardır. O da Cemal abim de istemediği halde Cumhurbaşkanımız aradığı zaman olacak bir şey yok. Çünkü bizim bir liderimiz var, dünya liderimiz var, ümmetin lideri. O neyi uygun görmüşse biz onun yanındayız. Yalnız vekilimizin söylediği bir konuya özellikle vurgu yaparak söyleyeceğim. Vekilimiz vekil olma tevdi edildi. Buraya geldiğimizde arkadaşlarım bizim daha farklı bakacağımızı görüp o fitne ve fesadı Sayın Ali Öztaylan çok hızlı bir şekilde çözüp bizim kendisiyle ilk önce fotoğraf çektirip seçim çalışmalarında olmayan arkadaşlarımızı gördük ve bir başarıya ulaştık kendisiyle beraber. Biz bunların olmasını istemiyoruz. Demin Cemal abi aşağıda Bandırma'nın 15 yılı gitti. 20 yılı, 25 yılda 20 yılını tamamlayacağım dedi. Fitne ve fesadı biliyoruz. 5 tane ve fitne fesat var. Ve bunlar Cemal abi Bandırma'yı düzeltecek. Biz de o partideki 5 tane o fitne fesatı düzeltmek için mücadele edeceğiz. Cemal abinin görevi geldiğinde bizi şu anda salonda oturuyor görüyorum. Bizi arayıp aa ihtilal olmuş, bilmem ne olmuş, devrim olmuş diyenler var. O insanların samimiyetlerine güvenmiyorum. Ben 48 yaşındayım. 76 Bandırma Sunullah 12. sokakta doğdum. 12 yaşından beri çarşıdayım. Ya, çoğunuzu tanırım. Ticareten de tanırım. Cemal abimizi çocukluğumuzdan beri biliriz. Hiçbir gün kırgınlığımız olmadı. Ben Cemal abiyle ticaretimiz de olmadı. Ben Cemal abinin dükkanında yerim içerim. Cemal abi benden alışveriş yapmaz ama hiç kırılmam ben Cemal abime. O bizim abimiz. Hiç problem yok. Hiç problem yok.
Benim dükkan çok kalabalık oluyor. Giremiyoruz abi.
Olsun.
Bir çeyrek altın alır.
Arkadaşlar, ben bu Bandırma'da, Bandırma sokaklarına Bandırma aşığı bir kardeşinizim. Bizim temennimiz Bandırma'nın güzelleşmesi. Cemal abinin dediği gibi 15 yıldır olmayan işleri bir an önce bitsin istiyoruz. Biz fitneye fesatı bırakıp bundan sonra önümüze bakacağız. Şimdi kırgınlıklar, kızgınlıklar olabilir ama bunları bir kenara bırakacağız. Herkesin bir muradı vardır. Ben Cemal abinin bir tavsiyesi var. Bundan sonraki dönemde de artık ona uyacağım. Taylan'ın hiçbir zaman okuma bayramına, Aysan'ın okuma bayramına gitmedim dediği yerde. Şimdi biz de 5,5 yıldır hakikaten teşkilat arkadaşlarımızla beraber, yalnız değil, depremde, pandemide ev ev kapı kapı gezdik. Bu partinin tekrar biraz toparlanmasında teşkilattaki arkadaşlarımızın büyük emeği var. Bunu hiçbir zaman da esirgemiyor. Sağ olsun vekilimiz bizi takdir ediyor. Bundan sonraki dönemde inşallah dediğimiz gibi Cemal abinin yaptığı bir belediye binası var. İnşallah hep beraber oraya yürüyüp gideceğiz. Ama tekrar söylüyorum. Cemal abi der, birbirinizin sürtüşmesi olmaz. Taraflar birbirleriyle sürtüşür. Milli, yerli, ben fotoğraf çektireyim. Ondan sonra teşkilat çalışmalarında görünmeyen arkadaşları lütfen yanınızdan uzaklaştırın. Kimse bizi bölemeyecek. Son şeyi de söyleyerek bitireyim. Ben 76 doğumluyum. Siyasete Refah Partisi'nde başladım. Rahmetli Erbakan Hoca'dan, Tayyip Erdoğan'dan ne gördüysek biz onları gördük. Biz bir yolda süreçte giderken bazen biliyorum dün de şimdi kırgınlıkları, yani böyle üzüntümüzü mazur görün. Dün gelemedim orada. Arkamızdan yok başka bir partiden aday olur, öne çıkar bilmem ne. Biz hiçbir zaman hain olmadık.
Bravo! Bravo başkan! Bravo! Bravo! Bravo!
Biraz daha Cemal abinin tavsiyelerine uyup şimdi o süreçte çocukları nasıl büyüdüğünü kaçırdık. Azıcık okuma bayramlarını falan da 31 Mart'tan sonra hızlı bir şekilde biraz da onlara bakacağız. Herkese teşekkür ederim.